Evet arkadaşlar, bugün biberlerimize bakacağız. Ve domatesimiz var, nanemiz var. Şöyle göstereyim. Bugün nasıl verim vermişler onlara bakacağız. Şöyle bakalım mesela. Burada bir tane, eyvah arı. Önümden arı geçti. Çok özür dilerim. Burada çiçek var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane çiçeği var. Şöyle biber var. Şöyle bir küçük biberimiz var. Bu biberimizde hiç verim yok. Şöyle göstereyim. Bu böyle durması gerekirken böyle duruyor arkadaşlar. Bunun şöyle durması lazım. Ben bunun böyle dik durmasını sağlayacak bir şey yapıp öyle yeniden videoya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, biberimizi böyle yaptık. Dibine kasa parçasıyla destek verdim. Bu arada arkadaşlar böyle bitkimiz var. Bunu bilene ve kanala abone olanı takip ediyorum. Haberiniz olsun. Kanala abone olanları herkesi takip ediyorum. Bu arada onların da tohumunu ektim. Şöyle oldular. 5-10 gün önce. Orada da bir tane var. Şurada da var. Burada da var tabii ki. Bu bitkinin ismini bileni ve kanala abone olan takip ediyorum. Şöyle diğerlerine de gidelim. Burada nanemiz var. Burada küçük bir çiçeğimiz var. Çiçekleri diğer yıl açacak. Bir tane hatta şöyle daha yeni yeni solmaya başlayan bir çiçeğimiz var. Nanemiz var. Sabah biçtim. Böyle. Biberlerimiz var. Hemen onlara da bakalım. Burada küçücük bir biberimiz var. Dolmalık biber. Şurada da bir tane var. Şurada da var. Bir dakika göstereyim. Şu. Bu. Şöyle bunların cinsi ayrı. Bunlar acı biber olarak geçiyor. Burada var mı? Şurada var. Acı. Bu da. Şurada bir tane acı sivri biberimiz var. Şöyle göstereyim. Şöyle. Daha sonra onun yanında var mıydı?
İstediğim yere giderim.
Bakalım. Daha var mı? Buralarda da var mı? Bakalım.